Arkadaşlar bugün CSGO oynuyorum. Yanımda hiç kimse yok. Oo, adam fena alındı. Yanımda hiç kimse yok. Şu an ısınmadayız öyle. Ama bu adam bitti. Abi kaç tane AWP'li var? Neyse zaten ısınmadayız. O yüzden sıkıntı çıkmaz. Hemen AWP hemen. Abi ya tam tıklıyorum adam beni alıyor ya, bu ne? Abi ya İkidir aynı adam alıyor he. Bak cidden sinirim bozuluyor. Böyle alırlar. Aldın mı? Alamadım. Abi ya. Neyse. Desert Eagle. Abi AWP'ciler pro AWP'ciler olduğu sürece ben hiç böyle bir yerden kafamı çıkartamam. Abi o ne böyle? AWP'den buradan sağ şurayı vuruyor yani. Buradan orayı benim işaretlediğim gibi. AWP abi kafamı çıkartamaz oldum artık. AWP'ci varsa. Kim vurdu? Ulan ya benim silahım sarsıldı abi ya, ama benim silahım şey olduğu için, hedef aldığım yere gitmediği için bayağı kötü oldu ama tüfeklerle iyi oynayacağım. Buna inanıyorum. Evet. PP pizza.
Bir.
Abi konsantrasyon oldum. Konsantre oldum.
Abi böyle bir arada geri döndüm. İnternetim yoktu, o yüzden şey yapamıyordum. Abi o da bizim adammış. İnternetim yoktu, o yüzden video atamıyordum. Hop kardeş sen nereye? <laughs> Sevdim lan ben burayı. Abi bir ara CS 1.6'da Dust 2'de buradan çıkanları tarıyordum AK-47 ile. Herkes ölüyordu, onun gibi hissettim kendimi. Belki de öyle bir 6 kişi almışımdır. Abi şurada AWP'ci olsa, önümde binlerce adam olsa yine de beni bulur AWP'ci. Abi o konuyu anlattım mı bilmiyorum, bir daha anlatayım. İnternetim yoktu, o yüzden video gelmiyordu arkadaşlar. O yüzden bir duyuru videosu çekmeye çalışacaktım. Nasıl hadi çekerim ama nasıl YouTube'a atacağım diye kendime bildiğin sorun buldum. Sınırsız interneti doldurursak böyle olur işte. Gittim sınırsız interneti doldurdum. Abi bombayı kursanıza be. Bombayı kurun.
B, come B.
Ulan bombayı kurun. Abi görüyorsunuz işte, bomba kimde? A'ya kuruyor. A ya da A'ya da kur. Evet aldık. Abi benim hedeflediğim yer ne? Sıktığı yer ne? Şu an Bandicam'ın FPS gösterme yeri 30 ve 27 arasında değişiyor.
Kim attı lan? O işler öyle olmuyor ustam. Ananı! İntikamını alacağım dedi, bana geldi. Ama aldım işte. Ostur. Abi korktum, niye ateş ediyorum be? Ta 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 ölsem de vazgeçmem. Burası Bağcılar. <laughs> Gaza geldim oğlum. Kaç kill aldım lan? Şu an üçüncüyüm. 13 kill. Süper lan. Gaza geldim yemin ediyorum. <clears throat> Ta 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 ta. Vazgeçmem. Burası Bağcılar. Bizdenmiş. Aa, bomba bendeymiş lan. Çok yanlış yere bomba attım ha. <clears throat> Neyse. En çok kişiyi öldürdüğü için Podi ye yo. Abi o el gaza geldim lan, o neydi öyle? Burayı boş ver. Abi. Bu videoyu atarım. Bundan önce baya baya CSGO videosu çekmeye çalıştım. Daha yeni olduğum için böyle bir tek Minecraft tarzı videoları da abi. Minecraft tarzı videoları daha iyi çekiyorum. Bir de beyler skills videosu vardı ya. İşte skills bitti.
Слушайте, Никита, fuck you, автотуп.
Evet, skills bitti bildiğiniz. Çünkü bilgisayara format atmıştım ve CS yok. Bilgisayara format attım ve skills yerine CSGO'yu indirdim. O kadar.
Abi. Kaçıncıyım? Üçüncüyüm. Abi çok güzel lan. 15 kill nedir? İkinciliğe hadi. Tamam. Baba ben armalı. Takım arkadaşım mal ki. İkidir sıkacağım, önüme geçiyor. Abi cidden sinirim bozuldu he. O adamı bıraktın, şimdi bana tehdit. Abi. Abi ya kafasını gördüm. Tam kafasını gördüm ya. Abi ciddi misin? Ya abi. Ciddi misin ya? AWP ile gideceğim.
A long, A long.
Bir tek AWP. Dur lan. Ben şunu alayım bir. Gerekli oluyor. Aldım lan. Hele şükür bir AWP'ciye karşılık verebildim. AWP'ciler benim korkulu kabusum. Gel lan buraya. Zıplayarak geçiyorsun, olmuyor. Yavuz. <laughs> Abi sen bana bıçak atmak. Abi hayır.
Aldılar ya. Abi. Kendimi mal gibi hissediyorum. Orada niye tekliyle dalmadım ki ben? Cidden kendimi mal gibi hissediyorum. Aha anda vurdum. GG tamam. Süper. Kafamı çıkartmak istiyorum. İzin var mı? Var. Abi benim de şarjör doldurma gibi hastalığım var. Şarjörü bir kere kullansam bile dolduruyorum. Bazen hiç kullanmadığım halde doldurmaya çalışıyorum. Bunların hepsi titizlikten. Ne oluyor lan? Adam gelmiş. O diğer el çok güzeldi lan. Adam gelmiş bana bomba bıçak atmaya çalıştı. Tabi ben yer miyim? Yemem. Ama şuradaki adamı alamadım, eli verdim. Abi, abi, abi ya, abi ya, abi ne yapıyorum ben ya?
GG guys.
GG guys diyor bir de, GG mi diyor? Ben mi? Hayır hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Ne? Ben kendime evet dedim. Abi yaptığım mallığa bak. Yaptığım mallığa.